Hoş bulduk abi, teşekkür ederiz. Yaklaşık bir on altı günlük kamp sürecimiz oldu. Bunun izinleriyle birlikte yirmi yirmi bir gündür Denizli'den uzaktık. Ama en nihayetinde herkes evine döner. Biz de evimize geldik. Artık e, bu hafta son hazırlık dönemi gibi. Çünkü önümüzdeki hafta kupa maçımız var. Ondan sonra lig maçımız var. E, artık yarından sonra da yüklenmelerimizi azaltıp iki tane maça en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz. Artık fiziksel yüklenmeler kısmından sonra e, taktiksel işlere, maç özelinde çalışmalara başlıyoruz. E, tekrardan teşekkür ederim. Siz de bugün geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Peki takım e, hazır diyebilir miyiz hocam? E, kısa bir süre kaldı liderin başlamasına.
Yani takım hazır diyemeyiz ama hazırlanmaya çok yakın. Normal planlamamızda kupa maçı yoktu hazırlık dönemi planlamamızda. Kupa maçını e, bizim hazırlık döneminin sonundaki haftaya koydular. Biz de biraz programımızı revize etmek durumuna kaldık. Ama yüzde doksan anlamda, yüzde doksan doksan beş anlamda özellikle fiziksel olarak takımımız lig oynayacak seviyeye geldi. Bunu zaten hazırlık maçlarında oynadığımız ritimlerle, son hazırlık maçlarındaki çıktığımız, verdiğimiz sürelerde maç sürelerine yakınlaşmayla birlikte gördük. Ama ben bir yaptığım açıklamada da söyledim. Biz hazırız ama her zaman daha hazır olmak istiyoruz. Daha fazla gelişmek istiyoruz. O yüzden bizim hazırlığımızın sonu yok abi yani. Biz her zaman devam etmek durumundayız.
Evet. Peki kadro tamam hocam. Yani artık e, kadro oturdu tamam e, diyebiliriz.
Kadromuz tamam değil. Bunun da açıklamasını yaptım. Kadro derinliğimizi arttırmamız gerekiyor diye. Aslında kadro kalitesini arttırmamız gerekiyor demedim. Zaten oldukça e, kaliteli oyuncuları aldığımızı düşünüyoruz. E, ve oyuncu kardeşlerimiz yaklaşık bu altı haftalık süreçte inanılmaz gelişimler gösterdiler. E, bizi mutlu eden gelişimler gösterdiler. Ancak biz hep söylüyorum, sıfırdan kurulan bir takımız. Geçen seneden altyapı oyuncularımız dışında devam eden futbolcularımız yok. O nedenle sil baştan bir kadro yapıyoruz. E, ve bu durumda da kadro sayımızı yirmi üç yirmi dört oynayabilecek on sekiz on dokuz oyuncu, işte altyapıdan oyuncularımız, seçmelerden aldığımız oyuncular gibi totalde yirmi üç yirmi dörde çıkarmak durumundayız. Ama bizim şu an e, üç dört tane mevkide eksiklerimiz var, pozisyonda eksiklerimiz var ama bunun için acele etmiyoruz. Çünkü iskeletimizi oluşturduk. E, bunun için en uygun hem karakter anlamında hem oyun anlamında hem de maliyet anlamında takımımıza en uygun ve en iyi performansı verecek oyuncuyu, mümkünse de kamp görmüş, kamptan gelmiş futbolcuları takımımıza kazandırmaya çalışıyoruz. Ama yüzde doksan oranında takım kadromuzda tamam diyebiliriz.
Teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Çok teşekkür ederim abi. Sağ ol, ayağına sağlık.